Şimdi biz çocuklarımızı e, işte yetiştiriyoruz. Onların sağlıklı, güvenli, e, iyi bir birey olması için mücadele veriyoruz her anne baba gibi, değil mi? Tabii bizim yaşadıklarımız, gördüklerimiz, e, küçüklüğümüzden aldığımız deneyimlerimiz, aman benim yaşadığımı yaşamasın telaşı, aman benim yaşadığım zorlukları çocuğum görmesin kaygısı derken biz çocuklarımızı aslında farkında olmadan kaybediyoruz. Şimdi bu çocuklar düşe kalka büyüyecekler, bu çocuklar hayatlarında zorlukları da görecekler. Dikkat etmemiz konu şu, çok, çok ciddi travmalar olmaması için elimizden geleni yapacağız. Ama bunlar da olabilir, bunları da deneyimleyebilirler. E, olumsuz olaylar neden başımıza geldi diye değil de bu olumsuz olayın üstesinden nasıl geliriz diye e, bakış açımızı o şekilde değiştirmemiz gerekiyor aslında. Hayatta her şey var. Kaza var, kayıp var, yas var. Bunları bizler gibi çocuklarımız da deneyimleyecek aslında. Biz ne yapıyoruz? Her şeyi çocuklarımızdan saklamaya çalışıyoruz. Aman travma olmasın, aman çocuğumun işte kaygıları olmasın diye hayatı o kadar güzel gösteriyoruz ki çocuklarımıza. Bir süre sonra ne oluyor? Bu çocuklar hayatın içerisine girdiklerinde aslında anne babadan öğrendikleri gibi olmadığını düşünüyorlar. Bu sefer de yirmili yaşlardan sonra aslında hayata sıfırdan başlamış sayılıyorlar. Çünkü hiçbir şey yaşamadıkları için, hiçbir zorlukla karşılaşmadıkları için. Peki yine her zamanki gibi dengede olmalıyız. Toplum olarak denge problemimiz var, bunu bir kabul edelim öncelikle. Ya hep ya hiç hayatımızda durumlara ve olaylara göre analiz edip bunları hayatımızın içerisinde uyarlama kısmında biraz yetersiz kalıyoruz. Çünkü ya çok duygusalız ya çok katıyız. Hem duygusallık hem mantığımızı aynı anda çalıştıramıyoruz. Zaten bunu yapabilsek hayat gerçekten de çok zor değil. Kabule geçeriz. Orada bir uyumlanma, bir esnek olma hali vardır. Ondan dolayıdır ki çocuklarımızı yetiştirirken çok özenli olmaktan ziyade aslında her şeyi olduğu gibi, yani bir anne babanın içgüdüsel hareketleriyle hareket edip tamamen her şeyi akışında yaşarsak daha güzel olur diye düşünüyorum.